Erzincan e, Kadın Cezaevinde e, ve Yüksek Güvenlik Cezaevinde Güran ailesinin iki ferdiyle görüştüm. E, Güran ailesini artık tüm Türkiye tanıyor. Narin Güran'ın e, katledilen o güzel, masum, sevimli e, çocuğun e, annesi ve abisi. E, medyada çok tartışılan, üzerinde çok konuşulan bir olaydı. Ve ben de e, anne ile ve e, Narin'in abisi Enes Güran'la görüştüm. Anne Yüksel Güran'la e, görüştüğüm zaman kendisi e, yeni doğmuş bir e, bebek kadar masumum ve e, çocuğum için içim yanıyor, cinayeti ben işlemedim e, diyerek iki saat boyunca yaptığımız görüşmede gözyaşları akıttı ve e, cezaevine girdikten itibaren otuz kilo kadar zayıfladığını söyledi. Gerçekten çok zayıflamış ve çökmüş bir haldeydi.